Big Apple.
Abi çok çok şeymiş ya, Allah ne verdiyse geçiyor hemen.
He, zevkli lan.
<laughs>
Kanal alttan çıktık mı abi, dışarıda mıyız?
Evet, dışarı çıktık şimdi.
Game Boy oyunları gibi lan, özlemişim bu tip oyunları oynamayı.
Bir de altı kişi oynamak ayrı bir güzellikmiş oyunda.
Ha.
Ne oluyor lan? Beyler bir şey söyleyeyim. Siz adamlarınızı görebiliyor musunuz?
Evet.
L T'ye bas abi, L T'ye.
Ben vuruyorum şu anda.
Ya bunu permanent olarak açamıyoruz mu?
Hayır hayır ben de ekran... Hayır ben de ekranda hiçbir şey gözükmüyor şu an.
Evet, sen hareket etmiyorsun şu anda. Geldi mi?
Ne oluyor lan?
Sen dondun mu acaba? Ne oldu?
Ben işte oğlum giremiyorum ben.
Lok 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 lok. Dönüyor, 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 dönüyor.
Hayır.
Speed.
İlerleyin ki açalım ekranı.
Benim ekran bak böyle. Hayır dur atıyorum gö- görüntüyü.
Gamepad oynatsana bir.
Ya ya atın atın şu şu Splinter'ı ya.
Hareket etmiyor senin adam.
Oyunumuza devam edelim.
Bendeki görüntü bu.
Bu oyun o makinede kastıysa sen iyi oynuyorsun bro. Vallahi iyi oynuyorsun.
Hayır.
Sensiz olmaz usta.
Çık gir ya.
Aa,
Bende şey yok, oyun yok.
Biriyle çakıyorum ben şu an ama.
Çık gir.
gir tekrar şey yap abi.
Çık gir bro, çık gir.
Gir tekrar gir bir.
Gel gel sen de. Oo.
Bana bana kim çakacak?
Aha Splinter'ı çıktı. Splinter çıktı.
Bana kim çakıyor?
Devam devam devam.
Bana kim çakmak ister?
Abi sana çakan çakmış.
Yok ben giremiyorum. Hah dur bakayım. Ateşin oyunu gördü.
Hı.
Ha aynen öyle yapıyor zaten. Bahadır abiye bağlıyor.
Bro Leo'sun değişti ha.
Dur bekleyin de ilerlemeyin.
İki Leo çok ağır gelebilir. Ha, Splinter oldu.
İle ilerlemeyin diyorsun da adamlar geliyor.
İlerlemeyin fazla da Ethem abi de girsin.
Sağa gitmeyin, solda kalın.
Yok yani ileri gitmeyin.
Ben de arkada vuruyorum ya.
Geldim.
İleri gitmeyin. Heh geldi.
Geldi geldi.
Geldi geldi.
Geldi geldi.
Ustaların ustası.
Dum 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 dum.
Bak oynarken ne güzel katıldı. Böyle oyun güzel oluyor arkadaş.
Lan aşağıya düştüm.
Ana ne oluyor lan?
Kim kime vuruyor? Kim kimin elinde?
Deliğe gitmeyin abi. Aşağıya düşüyorsunuz.
Ben ikide bir uppercut atıyorum kendi karakterimi görebilmek için.
Ay yanlış tuşa bastım. <laughs>
Kardeş şu torbada bir şey var. Aha biliyordum.
Ben oturuyorum burada hızla.
Oha arkadan vurdu göt.
Vurun bakayım.
Nasıl bir delikanlılık altı kişi arasında. Vurma ona.
Ona vurmayın patlayacak.
Patlayan şeylere zaafım var.
Onu biliyoruz canım.
Patlat beni Behçet.
Ha, can.
Pizzamızı da yedik elhamdülillah.
<laughs> Müslüman kurbağalar değil mi? Müslüman tosbağalar. Oha, biri süper açtı.
Allah!
Oo.
Oo, herkes süper mi açtı?
Allah diyen tosbağa.
Aha bir
Aha.
<laughs> Ya.
Lan.
Ya.
Ulan!
Bok gibi, bok gibi yakın.
Oğlum Splinter hiç böyle görmemiştim.
Oğlum gerçek hayatta arabayla fare ezersin ya, onun gibi oldu lan.
<laughs>
<laughs>
Oğlum Splinter bir şey diyeceğim.
Oğlum iki piksel oldu.
Splinter benim için O P bir karakterdi. Şimdi artık bitti O P'li. O tweet'i gördükten sonra
Arabaya dikkat edin, hareket edecek. <laughs>
bir dahaki arabaya ben gireceğim.
Kağıt gibi oldu.
Ya Splinter pert.
E iki kere araba ezdi normalde.
Ya seviye atladım, canım arttı.
Oo. Ağzınıza sıçacağım. Abim pizza var mı abim? Bir tane pizza abim. üç saniye lan. Heh.
Pizza çok pahalı.
Bu ne yapıyor lan, dom almış?
Motor çaldı şerefsiz.
Hırsız ninja.
Ha pizza, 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 pizza.
Beyler düş.
Ana aynı anda düştük. Ethem abiyle aynı anda düştük.
Kokla kokla, hızlı kal.
Kaç kaç kaç. <laughs>
<laughs>
Aa diyor. Aa.
Ha Infinite Ninja Power verdi bana. O, o zaman ben dönüyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ama nereye dönüyor? Aha. İmana gelen ateş yapmışlar.
Yasin abinin sesi çıkmıyor. Z K mi geldi oyunda?
Ya.
Ulan ben de konuşuyorum.
Oyuna odaklanıyor.
Mikrofon kapalıymış. Öyle deyince diyorum.
<laughs> Yere düştüm, biri beni kaldırsın.
<laughs>
Ben kaldırdım geliyor.
Beyler, April'a özel muamele. Yasin ilgileniyor seninle Alman usulü.
Hmm.
Gel gel Ozan buraya gel Ozan.
İşte işte köfte. Aa, gelir miyim?
Boşt.
Yemin ediyorum Allahu Ekber edalarıyla gidiyoruz ha.
Ha, boss çuka geldi.
Aa, boss geldi.
O siktir. Bu bizi bu yer yer.
Dal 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 dal.
O dedi keşke ultimi kullanmasaydım. Ultisi olanlar yapıştırsın.
Dal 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 dal.
Aynı anda basın.
Hoplatın hoplatın hoplatın.
Vurun.
Ah.
O siktir.
Tekmeyi yedik.
Bu fena vuruyor ha.
Silah atıyor.
Ay, silah atıyor.
Bu fena vuruyor, haberiniz olsun. Sik tuttuk.
Bir şey attı, bir şey attı.
Bomba mı attı? Al sana bombe.
Kötü vuruyor lan. İki kişi bayıldı.
Ethem abiyle aynı anda düştük.
Ben bir durun kaldırayım. Dur lan.
Yala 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 yala.
Heh.
Ne oluyor lan?
Kaldır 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 kaldır.
Ah siktir bombaya da.
Biri kaldırsın kaldırsın.
Ama ben de düştüm.
Aha beni kaldıranı tekmeledi.
Oo üç oldu.
Kaldırın lan.
üç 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 değil üç, iki saniye olana gidelim. Saniyeye bakın.
Heh.
Basınca galiba saniye duruyor.
Tamam şimdi ben düştüm.
Kaldırıyorum seni.
Oğlum çok
Tamam ben
Ben
dodge yok galiba
kaldırıyorum. Ben kaldırıyorum.
de düştüm.
böyle düzgün.
Var var, B var işte.
Aa, yanıp sönüyor.
Bir tek B var da o çok kötü bir dodge.
Heal basma yok mu ya?
Ben X A yapıyorum. Bir böyle bir hareket yapıyor. X A'ya basınca.
Ah kafam.
Ama tabii de böyle bir hemen bok gibi
<laughs>
Daha fazla bomba atmaya başladı.
kaldım.
Lan şu adamı tutun.
Aa, lan!
Vurun vurun. Tak, taktik yapın taktik.
Neredeyim oğlum ben yokum.
Öldüm lan. Aa geri geldim
Ha burada.
Ah ben de düştüm.
lan. Aa ölünce direkt geri geldim lan.
Adam ırzımı, ırzımıza
Aa kaldır.
E o zaman hiç
yedi,
geçiyor.
kıldım. Ka
altı, beş, dört yukarıdayım, kaldırın lan.
Ruhuna El Fatiha öldüm.
Ölünce geri geliyormuşsun zaten.
Yok geri geliyorsun ya. Bir salın bir durun.
Aa evet geri geliyor.
Kokla kokla kokla.
Aynı anda herkes ölürse
Ah kafam.
Bak kaldıramadık ikimiz daha.
gelemiyorsun herhalde.
İki kişi yanında.
Kaldıramazsan kaldırırlar yine.
Yok lan canın var, canın bak yukarıda. Herkesin üç tane canı var.
Ha.
Oh sıfırda tuttum beni.
Vallahi öyle yap.
Harbiden lan.
Ulan hemen gücüm bitti ya.
Vurun kaçın ya. Vurun kaçın.
Süper atın süper ibne. Süper atın.
Vurun kaçın. Vurun kaçın.
Vur kaç.
Normal adamları dövün. Süper oradan geliyor.
Siktir be gene düştü bu ya.
Amına koyayım düştüm.
Tekme vurdu lan bana.
Vurun vurun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Neredeyim lan? Aa düştüm.
Öyle artık amına koyayım ya.
Oha düştü.
Öldü.
Ninja tosbağalar.
Extra H P point. Aa çok heyecanlı, çok heyecanlı.
O can kaç oluyor acaba ya? Kaç? Hepsi.
Üç can olanlara bakalım. Ben, Ateş, bir de Yasin abi. Sizin iki var.
Ya tabii kaldırmadınız bilerek.
Ölmemeniz lazım.
Oh.
Ateş ağlıyorlar görüyorsun değil mi?
Gel ya ağlıyorlar oğlum işte ya.
Biz de en arkada oynayacağız artık onu.
Benim ağlıyor.
Yanaşmayacağız artık. Uzakta oynarız biz de. Siz yanana kadar. Kaldırmam ki.
Hep bir ağlamalar, hep bir ağlamalar.
Vallahi hep bir ağlamalar.
Düşmeyin oğlum. Düşerseniz kaldırmazlar.
Hep bir ağlamalar.
Bu aşağılar ne acaba bilmiyorum ama yukarı gidiyorum.
İn bakalım bir aşağıda, aşağıda şey var.
Eminönü var orada.
Bunlara sonra gireriz ya.
Special request. Tamam hadi devam et.
Sonra gireriz.